Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Yellow Baby oynuyoruz. The Yellow Baby mi ne? Adını pek bilmiyorum.
O ne?
Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Bölüm bölüm atacağım.
Bana ne?
Birinci gece.
Yükle. Ya bana ne?
Mustafa dur ya.
Arkadaşlar ben de geliyorum. Arkadaşlar annemler gitti.
Bak bu evet. Birinci gecemiz buzdolabından biberon al. Buzdolabı tarafta, ben de tuvalete gidiyorum. Evet Mustafa lanetli bebek bir biberon topla.
Ya onu yüklemiyor, yatamayız.
E sen oynama.
Ben niye oynamıyorum?
Altını değiştirelim bebeğin arkadaşlar. Buraya bebeği koyuyoruz. Bebek.
Çıkayım.
Bezi topla. Bebek nerede ya? Bebek.
Bebek gitti odaya.
Ruhu kurtar. Bebek neredesin ya?
Bebek diyor ki bana kitabı var, ben uyuyayım.
Mustafa dur. Bebeği yatağa götür. Ay ben yukarı kata çıkmaya çok korkuyorum arkadaşlar burada.
Niye?
Ne bileyim ben kitle.
Bu ne, bu ne bu?
Ay reklam geldi.
Arkadaşlar. Diyor.
Evet arkadaşlar, ortancı katta bebeğin yatağı değil miydi ya? Ha, bu bebeğin yatağı.
Bir de kitap var, uyuyor.
Evet biliyorum. Okuma sandalyesi.
Mi varmış mi yokmuş.
Okumak için otur. Prens ve kedi. Boş verin arkadaşlar, boş verin arkadaşlar, boş verin arkadaşlar. Hiç okumak istemiyorum şu anda. Okullar ne güzel. Tatil olmuşken biz bir daha kitap okuyamayız.
Bakayım uyudu mu? Bakalım uyudu mu? Ana.
Uyumuş.
Ben dedim arkadaşlar uyumuş ya. Ben de yükleyeceğim.
Çık ve kapıyı kapat dedi. Kapatalım kapıyı. Ebeveyni bekle. Kanepede televizyon izle.
Arkadaş
Kanepede oturalım. Ay, ilk önce ruhu toplaya basalım. Ne? Hapsedilen serbest bıraktı. Neyse. Ay biraz uykumuz geldi. Hapş, hapş.
uykum geldi.
Uyuyalım. Hır hır. Uyuduk arkadaşlar. Bebek uyandı.
Yine mi ağladık bebek?
Bebek uyandığı için koşuyoruz. Bebeği sakinleştir. Bebeğim.
Bebek orada değilse ne yapacaksın?
Ne bileyim ben ne yapacağım, Allah Allah. Bebeğin kafası.
Ama niye açayım?
Bebek nerede lan?
<laughs>
Oyuncak kutusu buradaymış. Bebek nerede? Bebek neredesin oğlum? Buraya gel. Lan sen nerede buraya geldin? Ben az önce buradaydım. Ben seni yatağa götürmek istemiyorum. Sana sandviç hazırlayayım mı?
Hayır hayır, onu makineye koy ağlasın.
Ha, dur, ekmeği topla.
Ekmeği var yesin.
Bir dilim domates.
Bebeği koy buzdolaba dolsun.
Bir dilim al. Ekmeği kapat.
Hadi bebek ye. Hadi bakalım.
Ye lan. Ekmeği nasıl yere dökersin? Seni hayvan herif. Seni çöpe atacağım, dur.
Atarsan orada yok oluyor.
Ay bebek uçtu. <laughs>
<laughs> Bunu buzdolabı. Lan ne kayıyor? Bardakları kırdı bebek.
Biraz buzdolabında beklese olmaz mı? O bizi önceki el buzdolabına atmıştı.
Donay ama donay.
Ağlama lan sen, birazdan bize neler yapacağını biliyoruz. Kafanı biraz daha şuraya vuramaz mıyız?
Kafası kanıyor.
Yok hanım. Doktorun hediyesi gitti. 9 ruhu daha kurtaracağız. Bir dakika, ben bununla basket oynayabilir miyim?
<laughs>
Bakın arkadaşlar şimdi. Hop 1 2 hop 1. Lan bebek düştü. Hop 1 2 hop.
Arkadaşlar bana da ağlayın.
Fırlat. Ya.
Arkadaşlar.
Bebeği uyu tekrar. Uyanıyor, ben ne yapayım? Uyanmasın o da. Beşi.
Kitap okuyun da uyuyor.
Kedi.
Uyusana lan.
Çık ve kapıyı kapat.
Bak kapıyı kapattın ya, bak şimdi yok olacak.
Uyumamış bu.
Lan sen kapıyı kapat yok olacak. Bak bekle biraz.
Rahatla, kanepede televizyon izle. Neyse biz de kanepeye gidip televizyon izleyelim arkadaşlar.
Yüklendim benim.
Bir evde tek başıma çok korkunç hissediyorum mesela ben. Heh.
Arkadaşlar herkes bu evde korkuyor, ben korkmuyorum.
Uyuyorum yine arkadaşlar. Bak niye uyuyorum anlamıyorum ki ben. Katiyen böyle bir evde uyuyamazdım.
Ben de yükledim arkadaşlar. Ha ben de video çekeceğim.
Evet, Mustafa da video çekiyor.
Ne yazayım?
Birinci bölüm bu kadar mıydı acaba?
Ne yazayım?
Çık çık.
Ne yazayım?
Yüklendi işte Mustafa.
Hayır, video çekeceğim.
Ya.
Video.
İkinci gece.
Video.
Evet arkadaşlar. İkinci gece. İkinci gece iki bölüm iki bölüm çekeceğiz. Tamam. Buzdolabından biberon al. Bebek nerede? Buzdolabından biberon al.
Küçük anne. Yukarıya koydun ya en son bebeği.
Lan. Biberon nerede?
Bir boyu düştü yere.
Kapı kilitli.
<laughs> Bebek kilitledi.
Aç. Ben nasıl?
Yumurtayı pesin.
Aç. Aç. Burası kilitli.
Uy.
Kırdım bardak. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
<laughs>
Aç kapıyı. Açmıyor kapıyı arkadaşlar.
Bebek kilitledi. <laughs>
Aç. Aç. Kepçe.
Ya arkadaşlar ben ne yapacağım? Hı. Ay. Bu ne lan? Ya ben çıkmak istiyorum buradan. Sen salak mısın beni buraya kilitliyorsun? Yaşın başın kaç senin ya? Aç kapıyı. Neredesin? Pisliğe bak.
Neye basıyorum?
Altını değiştir.
Buna bassam olmuyor. Yükledim ama olmuyor.
Burada bekle. Bebek masası. Aa, ayağım.
Ama bana 3 tane şey var. Ma?
Pislik. Sakın bir yere ayrılma. Valla gözlerini oyarım ha. Pörtlek gözlerini.
Camlasın kapalı kayar mı?
Ya hadi be. Ya buraya gel pislik. Nereye gitti lan bu?
Yine seni kilitledi.
Nerede?
Bebek yaramazlık.
Nereye gitti lan? Ne ara gidiyorsun? Pörtlek. Hı. Gelsene be, ben bunu almak istiyorum.
Video.
Bebek bir anda karşıma çıkmaz mı arkadaşlar?
Vallahi seni bu yer kilitlerse.
Hı. Ya bu niye bu kadar çok uyuyor anlamadım. Tövbe bismillah.
3. bölümdesin.
Ne oldu lan gözüne? Bak oğlum benim sinirimi bozma. Benim sinirimi bozma. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ağla pislik.
Ağlarsan ne olur?
Seni burada uyutacağım bu gece. Oy çocuk takla attı. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Uyu. Prens ve tavşan.
Bana video geliyor ama yok.
Evet, prens ve tavşan. Bilmem ne varmış, ne varmış, tavşan varmış, prens varmış. Ne oluyor lan? Kitap okumam bu kadar çok istemiyorsan okumam. Bu sefer sana koyun koyacağım. Prens ve koyun.
Bana bundan geliyor ama.
Kedi mi istiyorsun lan? Tavşan mı istiyorsun? Ne oluyor lan? Okumaya devam et. Ay bir an kuru kafa zannettim şu şeyi.
Olmuyor.
Bilmem prens ve tavşan varmış. Prens ve tavşan, tavşan prensten kaçıyormuş. Uyudun mu lan? Zırtto. Uyumuş. Uyudun mu? Uyumuş. Uyudun mu? Uyumuş. Tamam. Bir daha kandırdım bakayım. Uyumuş. Kapıyı kapatayım. Kapıyı açamıyor muyuz bir dakika? Ben rahatlamak istemiyorum ya. Arkadaşlar çok ben burada istemiyorum, tamam mı? Duygularım terledi. Kanal değiştir. Kanal değişmiyor. Kapıdaki gibi her kapı çalmış. Ben ne diyorum kapıda ne? Aa, kutuyu topla. Lan! Tavşan düştü. Tost makinesi mi bu? Kapı açık kaldı ama. Neyse açarız sonra. Hadi uyuyalım. Bu da her kanepede rahatladığında uyuyor arkadaşlar. Bu ne uyku sevinciymiş ya. Ben bile bu kadar uyumaktan bıkardım ya. Evet arkadaşlar 2 2 2 2 şey oynayacaktım. 2 bölüm, ikinci bölümü de oynadığıma göre kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten reklam geldi. Hepinizi seviyorum. 3 ve 4. bölüm için izlemede kalın, abone olun, like atın. Evet, görüşürüz arkadaşlar.